Babatorik.
Ligin otuzuncu fikstür haftası Everton Manchester City maçıyla başlayacak. Haftanın ilk maçı iki takım da erteleme maçları olduğu için yirmi dokuzuncu maçlarını oynayacaklar. Mersey'de, Goodison Park'ta. Manchester City son şampiyon unvanını bu sezon büyük ihtimalle yeniden al- alamayacak. Şampiyonluğu Manchester United'a bırakacak gibi. Ancak F A Cup'ta yoluna devam etti. Barnsley'i beş sıfır gibi net bir skorla eleyip tur atladı. Everton ise Şampiyonlar Ligi hedefine yoğunlaştı. F A Cup'ta Wigan'a evinde üç sıfır mağlup olarak elendiler. Onlar da ilk dördü zorlayan takımlardan biri. Birazcık hedeften uzaklaştılar ancak bu maçlarda artık o hedefe odaklanıp bu telafi etmek isteyeceklerdir. Manchester City inişli çıkışlı bir grafik çiziyor. Deplasmanlarda özellikle kazanmasını, puan almasını beklediğimiz maçlarda büyük kayıplar yaşadı. Bu da arayı açmasına sebep oldu United'da. Everton'da beraberliklere odaklandı. Yenilme, yenemeyeceği maçları en azından e, berabere bitiriyor. on iki beraberliği var. Bu alanda Stoke City ile birlikte başı çekiyorlar. E, City ile kendi evinde oynayacağı maçta Everton favori olacak. David Moyes bu maçı büyük önem veriyor. Diğer maçlarında sonuçlarıyla Everton bir sıçrama yapabilir. Benim favorim Everton'ın Manchester City'yi evine puansız göndereceği yönünde. İki takım da açık oynuyor. İki takım da iyi gol silahları var. Bu maçta da gol bahsinden üst seçeneği makul.